Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Giga Bilgi sayfasına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere bilgisayarınızı hızlandıracak 3 muhteşem araçtan bahsedeceğim. Hadi gelin bilgisayarımızı hızlandıralım. Evet, adım 1. Başlangıç ögelerini kaldırma. Evet arkadaşlar, bilgisayarımıza geldik. Görev çubuğuna sağ tuş, görev yöneticisini başlat dedik. Başlangıca geldik. Burada lüzumsuz olan bütün bileşenleri devre dışı bırakıyoruz. Örneğin Edge açılırdı, ben bunu devre dışı bıraktım. OneDrive açık geliyordu, ben bunu devre dışı bıraktım. Zaten devre dışı bıraktığınızı sağ alt tarafta etkinleştir olarak görebilirsiniz. Ben burada çalışmasını istemediğim ne kadar şey varsa hepsini devre dışı bırak dedim. İkinci adımımız arka plan uygulamalarını kaldırmak. Bunun için başlata arka yazıyoruz. Arka plan uygulamaları kaldır. Bakın gördüğünüz gibi. Buna tıklıyorum. Buradaki bu açık olur genelde ve bunlar da arka planda sürekli kendi kendine çalışır. İşte Paint 3D'dir falandır. Bunların çalışmasına gerek yok arkadaşlar. Bunu kapatıyoruz ve bilgisayarımız biraz daha rahatlamış oluyor. Üçüncü adım ise bu bilgisayara sağ tuş özellikler diyoruz. Gelen ekranda sağ tarafta bulunan gelişmiş sistem ayarları linkine tıklıyoruz. Burada açılan ekranda performansın yanındaki ayarlara tıklıyoruz. Ve burayı şu benim ekranda gördüğünüz gibi ayarlayın. Yani önce en iyi performans için deyin. Her şeyi kaldırsın ama yazı tipleri kenarlarını düzeltsin. Liste kutularını kesintisiz kaydırabilsin ve simgeler yerine küçük resimler kullanabilsin diyelim ve uygula deyip tamam diyelim. Siz bu ayarları yapmadan önce performanstan bilgisayarınızın tükettiği RAM'i kontrol edin ve bu ayarları yaptıktan sonra yine tükettiği RAM'i ve kullanılabilir alanı görün. Bir bonus bilgi daha verelim. Masa üstünüzün ne kadar sade, ne kadar az dosya varsa masa üstünüzün yüklenmesi de o kadar kısa sürecek arkadaşlar. Yapmanız gereken bilgisayarınızın D diskine atın. D diskinizden masa üstüne kısa yollar oluşturun. Bu şekilde bilgisayarınız çok daha hızlı masaüstü ekranına gelecektir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu beğenelim, yorum yapalım ve paylaşalım arkadaşlar.